Dinimize gereken saygıyı, sevgiyi gösterelim arkadaşlar. Biz Allah'a ve Peygamber'e iman eden insanlarız. Özel bir şahsiyetimiz vardır. Özel bir kimliğimiz vardır. Özel bir hayatımız vardır. Özel bir ibadetimiz vardır. Özel bir bayramlarımız vardır. Dinimize saygısızlık yapan kimselere saygı göstermek imansızlıktır. Veya zulmün ta kendisidir. Yahudiler ve Hristiyanlar dinimizi tanımıyorlar. Kitabımızı tanımıyorlar. Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi tanımıyorlar. Onları madem ki dinimizi tanımıyorlar, biz de onları tanımamamız lazımdır. Madem ki dinimize gereken saygıyı göstermiyorlar, biz de onlara saygı, sevgi göstermeyeceğiz. Onları sevindirici bir iş yapmayacağız. Onların günlerinde onlarla beraber olmayacağız. Onlardan razı olmak, onları onaylamak, onları sevindirmek, onları tebrik etmek, o günde, yılbaşı gününde efendim onlarla beraber olmak iman eden kimselere yakışmaz. Bu yılbaşı bizim yılbaşımız değildir. Bize ait olan bir şey değildir. Biz iman eden insanlarız. Biz onun bunun kuklası olamayız. Onun bunun peşinde yürüyemeyiz. Onu bunu taklit edemeyiz. Biz Allah'a ve Peygamber'e iman eden insanlarız. Bizim dinimiz İslam'dır, kitabımız Kur'an'dır. Şahsiyetimiz güçlü olmalıdır. Ona bunu ayak uydurmayalım. Onu bunu razı etmek için Allah'ın emirlerini çiğnemeyelim. Onu bunu küstürmemek için Allah'ı küstürmeyelim. Bugün de hediyeleşmek, hediye almak, hediye vermek, ziyaretleşmek veya özel bir yemek yemek bile caiz değildir. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Ne Yahudiler ne de Hristiyanlar onlara uymadıkça, yani Yahudi olmadıkça, yani Hristiyan olmadıkça bizim iyiliğimizi istemezler. Allah'ın dinine düşmanlık yapan kimseleri mi sevindirelim? Allah'ın dinine düşmanlık yapan kimselere ait olan bir günü mü ihya edelim, canlandıralım, bir araya gelip efendim tebrik edelim veya yemek yiyelim? Hani iman ediyordun? Hani Allah'ın istediği bir şekilde yaşayacağını söylüyordun? İnsanlara karşı gelemiyorsun. Onları demek ki küstüremiyorsun. Ama Allah'ın emirlerini çiğnemekte, Allah'ı küstürmekte geri kalmıyorsun. Hani imanın, senin imanın mı kalır? Sen gerçekten o zaman Allah'a Allah'ın istediği bir şekilde iman eden insanlardan mı olursun? Ve unutma Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in şu sözünü. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Bir kimse kime benzerse, kime özenirse, kimi taklit ederse onlardan olur.
Yahudilerden olabilirsin, Hristiyanlardan olursun. Onları taklit edersen, onlara ayak uydurursan, onlara özenirsen, onların yaptıkları gibi yapmaya çalışırsan. وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ اِنْ اسْتَطَاعُوا. Onlar gece gündüz çalışıyorlar. Seni dininden uzaklaştırmak için, dininden vazgeçirmek için, dininden soğutmak için. Bir de onlara ait olan günü mü ihya edeceksin, canlandıracaksın, tebrik edeceksin, bir araya gelip yiyip içeceksin. İmanı canlı olan, imanı sağlam olan bir kimse inanınız ki böyle bir şey yapamaz. Bazı kimseler onu bunu razı etmek için bazı davranışlarda bulunuyorlar. Ama ne onları razı edebiliyorlar ne de Allah'ı razı edebiliyorlar. Ama hedefimiz, gayemiz Allah'ı razı etmekse, razı olmasını efendim sağlamaksa Allah bizden razı olur. Melekler de bizden razı olur. Allah'ın kulları da nedir? Bizden razı olur. Hedefimiz, gayemiz Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Hedefimiz, gayemiz Allah'ın istediği bir şekilde yaşamak için gayret etmemiz lazımdır. Allah bizleri şuurlu olan, bilinçli olan, iman edenlerden eylesin.